Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepinize kolay gelsin. Umarım her şey yolundadır. En son videomuzda kültür uygarlık başlamıştık. Kültür uygarlıkla ilgili devlet yönetimi kısmından anlatım yapmıştık. Devlet yönetimini kendi içinde ikiye ayırmıştım. Merkez ve taşra olarak merkez yönetimini incelemeye başlamıştık. Merkez yönetiminin ilk unsuru olan padişahı görmüştük. Onu incelemiştik. Şimdi artık Osmanlı Devleti'nde merkez yönetiminin ikinci unsuruna, yani saraya bakıyoruz. Arkadaşlar önce Osmanlı Devleti'nde tarih boyu kullanılmış saraylardan başlayalım. Şimdi Osmanlı Devleti'nde tarih boyunca kullanılmış ilk saray Bey Sarayı. Diğer ismiyle Bursa Sarayı'dır. Kuruluş videomuzda anlatmıştık. Kimin döneminde inşa ediliyordu? Orhan Bey döneminde inşa ediliyordu. Arkadaşlar bugün sadece bir tane duvarı, bir tane de kapısı kalmış. Ama Osmanlı'nın ilk saray örneği olarak burası önemli. Edirne Sarayı var. 1. Murat döneminde inşa ediliyor. Edirne'nin başkenti olarak kullanılmaya başlamasından dolayı 1. Murat döneminde Edirne Sarayı inşa ediliyor. Hatta daha sonra bu saray 2. Murat döneminde yangın sebebiyle yeniden neredeyse inşa ediliyor. Bazen 2. Murat yazıyor ama soruda sorarsa 1 ile soracaktır büyük ihtimalle. Sevgili dostlarım, Edirne Sarayı'nın diğer ismi Gözyaşı Sarayı diye de geçer Osmanlı tarihinde. Gözyaşı Sarayı ne hocam? Şimdi gözden düşen cariyeler Topkapı Sarayı yapıldıktan sonra, İstanbul başkenti olduktan sonra gözden düşen cariyeler nereye sürülüyorlar? Sorun yaratan gözden düşen cariyeler Edirne Sarayı'na sürülüyorlar. Edirne Sarayı'nda geri kalan kısmını ömürlerinin gözyaşı içerisinde padişahlı ve Topkapılı günleri andıkları için buraya Gözyaşı Sarayı da diyorlar. For example Mahidevran. Siz hatırlarsınız. <laughs> Süleyman'dan. Süleyman diyorum çünkü o benim kanunimi anlatmıyor. Orada da öyle bir sürgün olayı vardı sanki. Bu arada sadece sorun çıkaran cariyeler değil arkadaşlar, aynı zamanda bir önceki padişah vefat etti. Padişah vefat ettikten sonra padişahın eski haremi, eski haremindeki gözdeler koğuşu, yani padişahın eş yaşamı yaşadığı gözdeler koğuşu yeni padişaha miras kalmaz. Kalmamalı da zaten, böyle bir şey mümkün değil. İşte onlar da nereye geçiyorlar? Edirne Sarayı'na. O yüzden de burası Gözyaşı Sarayı diye de isimlendiriliyor. Bizim için en önemli saray Topkapı Sarayı. İstanbul'da inşa edilen ilk saray kimin döneminde? Fatih döneminde. Birazdan ona ayrı bir başlık açacağız zaten. Arkadaşlar Dolmabahçe Sarayı var. Batı tarzı yapılmış bir saray örneği. Abdülmecit döneminde inşa ediliyor. Biliyorsunuz Atatürk'ün son döneminde de, rahatsızlığı döneminde de kullandığı saraydır. Dolmabahçe Boğaz kenarı gerçekten çok güzel bir saray. Çırağan Sarayı var. Çırağan Sarayı'nı inşa ediyor Abdülaziz. Arkadaşlar Abdülaziz döneminde yine Boğaz kenarında çok güzel bir batı tarzı saray örneği bu da. Arkadaşlar Yıldız Sarayı var. Yıldız Sarayı'nın aslında yapımının başlangıcı 3. Selim'dir. 3. Selim annesi için inşa ettiriyor burayı. Daha sonra 2. Abdülhamit burayı ne yapıyor? Devlet merkezi olarak kullanıyor. 2. Abdülhamit istibdat döneminde burayı devlet merkezi haline getirmiştir. Şimdi Arkadaşlar bakın, İshak Paşa'da bir Osmanlı Sarayı ama burada vermedim. İşte baktığımızda Beylerbeyi'de bir Osmanlı Sarayı, burada vermedim. Mesela Beylerbeyi'de İstanbul'da bulunan bir saray. Niye burada vermedim? Çünkü devlete merkezlik yapmış saraydır değildir sorusu gelirse unutmayın, Beylerbeyi ve İshak Paşa Osmanlı'ya hiçbir zaman devlet merkezliği yapmış saray örneği değil. İşte Beylerbeyi Mesire Sarayı gibidir, yazlık saray gibidir. Bugün ikinci köprünün ayağında padişahın ve ailesinin mesire alanı gibi, yazlık saray gibi kullandığı bir bölüm. Devlet yönetim merkezi olarak hiç kullanılmıyor. İkinci Abdülhamit'in bir dönem sürgün hayatında yaşadığı yer. Zaten İshak Paşa olamaz çünkü İshak Paşa Ağrı Doğu Beyazıt'ta. Devlet merkezi olarak kullanılması mümkün değil çünkü devlete hiçbir dönem başkentlik yapmış bir yer değil. Doğru mu? İshak Paşa ve Beylerbeyi bizi nerede ilgilendiriyormuş? Bizi arkadaşlar mimari sorularında ilgilendiriyor. Evet, mimari olarak Osmanlı Sarayı'dır değildir diye sorarsa doğru ama şu tarz bir soruda gelirse devlete yönetim merkezliği yapmıştır yapmamıştır. Yapanlar Bursa Sarayı, Edirne Sarayı, Topkapı Sarayı, Dolmabahçe, Çırağan bir dönemde ne yapmış? Bir dönemde Yıldız Sarayı devlete merkezlik yapmış. Ama Beylerbeyi ve İshak Paşa devlet yönetim merkezi olarak kullanılmamış sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu saraylar içerisinde tabii ki bizi en çok ilgilendiren hangisi? Bu saraylar içerisinde bizi en çok ilgilendiren tabii ki Topkapı Sarayı. Topkapı'ya ayrı bir başlık açacağız. Topkapı'yı şöyle sırtıma aldım ki siz de görün diye. Birazdan konuşuruz yine. <clears throat> Topkapı bizim için özel bir saray. Neden özel bir saray? Arkadaşlar Fatih döneminde inşa ettiriliyor. 15. yüzyılda. 19. yüzyıla kadar devlete yönetim merkezliği yapıyor. Bakıyoruz Osmanlı sarayları içerisinde en uzun süre kullanılan hangisidir derse Osmanlı sarayları içerisinde en uzun süre kullanılan Topkapı'dır. Şimdi biz harbi bazı konularda enteresan yaklaşımlarımız var. Fatih, Kanuni, Yavuz, 2. Beyazıt, daha sayarım bir sürü. 2. Selim, 3. Murat, hatta duraklama dönemi padişahlarını bile sayabiliriz. Böyle paranın gani olduğu dönemlerde hep Topkapı'yı kullanıyoruz. Arkadaşlar ne zaman borç para almaya başlıyor Osmanlı? Dış borç almaya başlıyor. Oradan itibaren bakıyoruz peş peşe saraylar geliyor. Öğrenciler hep soruyor ya hocam neden diyor işte hani Kırım Savaşı'nda da bahsedeceğiz. Borç parayla niye saray yapılıyor? Osmanlı'nın gücünün bitmediğini Avrupa'ya kanıtlamak. Osmanlı'nın gücünün bitmediğinin dünyaya göstergesi olduğunu düşünüyorlar. Diyorlar ki gücümüz kudretimiz yerinde. Bakın yeni saray inşa edebiliyoruz. Abdülmecid Abdülaziz'in bakış açısı bu. Birazdan Fatih'i ayrıca konuşacağız. Topkapı Sarayı'nda arkadaşlar baktığımızda klasik Türk İslam mimarisi örneği olduğunu görüyoruz Topkapı'nın. Topkapı Sarayı Batı etkisi olmayan bir saraydır. Unutmayın. Batı mimarisi, Batı etkisi bu sarayda yer almaz. Bu saray klasik Türk İslam mimarisidir. Arkadaşlar mimarları Bir gün bunu soracak, can yakacak. Acem Ali ve Davut Ağa'dır. Öğrencilere ben genelde işlerken derste sorarım. Derim ki mimarı kim arkadaşlar? Öğrencilerin hemen aklına gelen şey ne oluyor? Mimar Sinan hocam. Arkadaşlar Mimar Sinan Kanuni dönemi mimarı. Daha biz neredeyiz? Fatih dönemindeyiz. Mimarları Topkapı'nın Davut Ağa ve Acem Ali'dir. 1924'te Atatürk döneminde müzeye çevrilmiştir. Şimdi şöyle sorularda şıkta falan kullanıyor. Diyor ki hangisi aşağıdakilerden Topkapı'nın özelliğidir? Değildir. Topkapı'nın özelliğidir değildir sorularında işte şıkta da yazıyoruz. Diyoruz ki Atatürk döneminde müzeye çevrilmiştir. Ya da Cumhuriyet tarihinde müzeye çevrilmiştir. Öğrencinin hemen bazı şeylerle ilgili böyle bir önyargısı var. Şık daha ne soruyor? Soru neyi soruyor? Okumadan hemen yapıştırıyor. Diyor ki Topkapı ile Atatürk'ün ne alakası var? Arkadaşlar Topkapı'nın da mesela Ayasofya'da da aynı şey vardır. Ayasofya'nın da müze haline getirildiği dönem Atatürk döneminde Bakanlar Kurulu kararıyla olmuştur. Bakın yapımı inşası demedim. Devlet yönetim merkezi olarak kullanılması da demedim. Müzeye dönüştürülmesi Cumhuriyet tarihi. Böyle bir önyargınız var. Yani sanki birbirinden bağımsız devletlermiş gibi Osmanlı ile Türkiye Cumhuriyeti birbirini tamamlayan, devam eden, neredeyse neden sonuç ilişkisiyle oluşmuş devletler gibi, öyle değil mi? Mesela aynı şey Osmanlı'dan kaldığında da öğrenci aynı şeyi yapıyor. İleride anlatacağız mesela Ziraat Bankası'nın kurulması diyorum. Öğrenci diyor ki hocam diyor Osmanlı değildir. Niye diyorum? Hocam günümüzde var ya diyor. <laughs> Niye olmaması mı gerekiyor? Sonuçta orada kuruluyor, günümüzde devam ediyor. Arkadaşlar Topkapı Sarayı 3 kısımdan oluşur. 3 kısımdan, 3 bölümden oluşur. Bakın şöyle bir yapı düşünün. 3 kapı, 3 avlu vardır. 3 kapı, 3 avluyla birbirine bağlanır aslında. Birun bölümü var. Birun dış saray demektir. Arkadaşlar burası sarayın yönetim kısmıdır. Neden? Çünkü burada Divan-ı Hümayun vardır. Resmi işler buradan yürütülür. Enderun vardır. Enderun Mektebi iç saray diye geçer. Burası Enderun Mektebi'nin bulunduğu kısım olduğu için sarayın sistemli eğitim bölümüdür. Enderun Mektebi burada bulunur. Ve ne var? Harem. Yani Harem-i Hümayun.
Arkadaşlar burası da padişah ve ailesinin özel hayatını yaşadığı kısımdır. Bakın ne diyor? Özel hayatını yaşadığı kısımdır. Yani sizi ilgilendirmez. <laughs> Öğrenciler burada çok dumur oluyor. Çünkü niyeyse öğrencinin şöyle bir beklentisi var. İşte yazarsın Topkapı'nın özellikleri. Şema da yapıyoruz biz bazen tahtaya ne nerede diye böyle. Diyorum ki Birun yazıyor öğrenci. Enderun yazıyor öğrenci. Harem-i Hümayun diyorum ya da harem diyorum. Hemen kafa şöyle bir kalkıyor. Yazmayı bile bırakıyor. Kafa şöyle kalkıyor. Oradaki bakış şu. Ne olmuş orada? Anlat. Sen biliyorsun. Saklama bizden diye. <laughs> Harem herhalde sihirli kelime değil mi? Hemen böyle dikkat çekiyor. Harem deyince. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde harem koridorda sürekli saz söz ekiplerinin gezdiği, hatunların koridorda sürekli aloha aloha şeklinde dans ettiği, padişahın ağzına egzotik meyveler sokmak için yarıştıkları ya da padişahın olayı Serdar Ortaç klibine çevirdiği, bir göbek taşı ortada. <laughs> Zeytin, hatırlıyor musunuz? <laughs> Böyle bir yer değildir. Değildir. Ama hocam diye burada yıkılıyorlar. Evet, değildir. Neden? Harem haramdan gelir. Kelime anlamı mahremiyettir, gizliliktir. Arkadaşlar sağ olsunlar Osmanlı serisi tarih kitapları çok tutuyor. İşte hükümdar anaları, padişah anaları, onun dışında diziler vesaire. Baktığımızda çok tutuyor ama bazen de dejenere ediyor. Yani oralarda anlatılanlardan dolayı artık bizim anlattıklarımıza öğrenci inanmaz hale geliyor ya da çok farklı tanıyor. İşte 17-18 yaşında çocuklar divan diyorsun, çekyat muamelesi yapıyor. Ama halvet diyorsun, he ben onu biliyorum diyor. Niye? Çünkü artık o kazınmış kafasına. O demin söylediğim şey kazınmış kafasına. Öyle bir portre çiziyor ki ortalıkta sürekli saz söz ekipleri, işte böyle koridorda hatunlar best model gibi dizilmiş böyle. Her önüne geçen padişah geçiyor, sen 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 diyor. Arkadan annesi geliyor, sarışın esmer kumral diyor. Kız kardeşi geliyor, kırmızılı mavili, hoppa da cuppa. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Ha, padişahlar tek eşli yaşamıştır demiyorum. Tamam.
Ama padişahların gözdeler koğuşu vardır. Eş yaşamı yaşayacakları kadınlar buradadır. Hareme getirilen her kadın padişahın eş hayatı yaşadığı kadın değildir. Harem, şimdi Enderun dedik demin. Enderun sistemli kısmıdır eğitim anlamında, evet. Ama harem de bir eğitim merkezidir. Ha, nasıl eğitim merkezidir? İç hizmetli eğitimi burada verilir. Buraya getirilen kadınlar çocuk bakım eğitimi, yaşlı bakım eğitimi. Baktığımızda hani saraydaki, hanedandaki yaşlılar ve çocuklar için. Bunun dışında kültür, arkadaşlar musiki, biçki, dikiş nakış, sofraya tabak nasıl koyulur, nasıl kaldırılır, padişah geçerken Süleyman yapılmaz. Bunların hepsinin eğitimini alıyorlar. Tamam mı? Öyle padişah geçerken önünden Süleyman deyip böyle düşüp aa o da Hürrem falan demez yani. Padişah orada görmez bile onu. Tamam mı? Üzgünüm, muhteşem anılarınızı <laughs> yıkıyor olabilirim ama Osmanlı haremi hiç öyle bir yer değil. Ama sağ olsunlar dejenere ettikleri için bana bazen kendi yeğenlerim de soruyor. Geliyor dayı diyor, efendim diyorum. Haremde diyor işte padişahın diyor 100 tane eşi varmış, doğru mu diyor. 100 az yavrum diyorum, 300 tane var. Sonra gerçekten mi diyor. İnanmak istiyor çünkü. Niyedir bilmiyorum ama öylesi çok satıyor. Arkadaşlar dediğim gibi buraya getirilmiş kadınlar aynı zamanda burada iç hizmetli olarak da eğitim alır. Görev de alır. Yani eğitim kısmı dediğimizde evet Enderun gelecek aklımıza ama iç hizmetli eğitimi de nerede veriliyor? Haremde veriliyor. Osmanlı harem öyle anlatıldığı gibi bir yapı değil. Öyle önüne gelenin girebildiği falan bir yer de değil bu arada. İçeride herkes var değil mi? Dizilerde, kitaplarda. Matrakçı orada. Matrakçı hemen koridorda bir saray kadını yakalamış, onunla sohbet ediyor. İşte Akıncı Bey'i, Malkoçoğlu Bali Bey, Burak Özçivit. <laughs> Ya ben eşim izlediği için artık kişileri tanıyorum, üzgünüm. Ben de evde tarih danışmanlığı yaptım o diziye. Eşim bu doğru mu, bu da bu yanlış, bu yanlış diye. Bir süre sonra hepsine yanlış deyince sormamaya başladı bana. Akıncı Bey'i bile orada ya. Sınır boyundaki Akıncı Bey'i orada. Malkoçoğlu Bali Bey. Her gelen kahve içmeye geliyor. Günümüzdeki kahvecilere girmek daha zor. Her gelen böyle iki orta bir sade diyor padişahın yanına. Hemen geçiyor, giriyor. Arkadaşlar adamlar kendi kendi kızlarıyla ve kız kardeşleriyle saray içindeki önemli isimlerle evlenmiş kişileri bile almıyor hareme. Adam eniştesini damadını almıyor. Akıncı Bey'in orada ne işi var? Önüne gelen geliyor. Hatta tanımayanlar da geliyor. Bir bölüm vardı. Orada eşim bana sormuştu. Elinde bir tuval, bir de fırça. Bir tane ressam geliyor.
Kapı kulları böyle çapraz durmuş. Evet diyor. Niye geldin? Ressam böyle. Ben ressamım açın diyor. Hayırdır bro diyorlar. Hayırdır bro. Niye geldin? Diyor ki bir Hürrem'i çizip çıkacağım diyor. Tövbeler tövbesi. İçeriye giriyor. Ha bu arada adamlar da öyle kapı kulağı. Tabii tabii diyor. Ha ressammış, Hürrem'i çizecekmiş diyor. Açıyorlar. Giriyor içeriye. Hatta haftalarca kalıyor içeride. Ara sıra Kanuni de böyle camdan bakıyor. Aa diyor, güzel çiziyor Hürrem'i falan diye böyle. <laughs> Onun dışında adam giriyor içeriye, aylarca Hürrem'i çiziyor, çıkıyor. Arkadaşlar adamı çizerler. Gerçekten çizerler. Osmanlı harem hiç öyle bir yer değil. Kılık kıyafet, yaşam inanın size anlatıldığı gibi değil. Üzgünüm. Belki öylesine anlatsam daha çok ilgi çekiyor. Aloha aloha daha güzel. Ortalıkta her şey böyle sazlı sözlü ama doğrusu bu değil. Bu isimlerin çoğu baktığımızda halife. Bu adamların çoğu abdestsiz yere basmamış. Hiçbir belgeyi abdestsiz imzalamamış. Evet, zararlı da olsa bir şekilde hayır getirsin istemişler. Tuğlayla teyemmüm alıp kalkıp yere basan padişah var ya. Ha böyle yaşayan, bu arada bütün hepsi benim anlattığım gibi de yaşamıyor. Doğru. Bir iki tane o dizilerde anlatılan gibi var ama onu da öyle anlatacaksın. Sarı Selim, 2. Selim işte Kanuni'nin oğlu saraydan çıkmamıştır. 8 yıl boyunca hiç sefere bile gitmiyor. Ki o da haremde ölüyor zaten yani. Haremde ölüyor şimdi. Anlattırtmayın bana o mevzuyu. Birini kovalarken ayağa kaydı, sabuna bastı, başını vurdu gibi bir iddia var. Ama 36 padişahta bu 1 ise 2 ise onlara öyle anlat. Niye hepsini böyle anlatıp kendi tarihimizi dejenere etmeyi seviyoruz biz? Evet arkadaşlar, dediğim gibi üzgünüm. Harem belki <laughs> diğer haliyle daha güzel ama gerçeği bu. Topkapı bu anlamda özel bir yer arkadaşlar. Gerçekten çok farklı düşünülmüş bir yer. Fatih burayı gerçekten yaptırırken özeniyor ve inceliyor. Şimdi Topkapı'yı gören arkadaşlarım vardır umarım. Yazın yorumlarda da gördüklerinizle ilgili fikirlerinizi. Şimdi Topkapı Sarayı görmeyenler bu arada mutlaka en az bir kez de olsa gidin hayatınızda. Osmanlı klasik dönemini ve devlet yönetim sistemini anlamanın en iyi yollarından biridir. Topkapı Sarayı'nı Fatih inşa ettirirken Fatih Sultan Mehmet şunu diyor. Topkapı'nın giriş kısmı vardır. Giriş kısmında iki tane kule vardır. Kuleler arkadaşlar bu anlamda baktığımızda yüksek noktalar. İçeride de astronomi kulesi vardır bir tane. Orası da aynı. Fatih Sultan Mehmet diyor ki bakın girişteki kuleler ve astronomi kuleleri dahil. Bu sarayın diyor hiçbir noktası diyor yan tarafta Ayasofya vardır.
Saraydaki hiçbir nokta diyor Ayasofya'nın gök kubbesinden yüksek olmayacak diyor. Ben kimim ki diyor Ayasofya'ya yukarıdan bakayım. Bu arada ben kimim ki diyen Fatih, arkadaşlar İstanbul'u fetheden ve baktığımızda Ayasofya'yı cami-i kebir olarak, kılıç hakkı olarak kiliseden camiye çeviren isim. Ama buna rağmen ne diyor? Ben kimim ki diyor. Bu anlamda Ayasofya'ya yukarıdan bakayım. Mimarlar diyor ki, şimdi gezen arkadaşlarım şu hayal kırıklığını yaşamıştır. İçerisi girdiğinizde böyle üç büyük kapıdan geçiyorsunuz ya, kapıların aralarında da öyle çok büyük şatafat yoktur ama içeride genellikle tek kattır çoğu bölüm. Mesela şurada gördüğünüz kısım gibi. Burası da en önemli bölümlerinden biri. Divan odasının girişinin olduğu yer. Arkadaşlar genelde böyle tek kattır. Çok katlı olan yerler de içeriden kat verilmiştir. Hatta onlar da saray kadınlarının kullanacağı kısımlardır. Havuzlu kısımlar falan. Buralara içeriden kat verilmiştir. Neden? Fatih Sultan Mehmet'e mimarlar gelip diyor ki efendim diyor şöyle şaşalı bir yapı inşa edelim. Şöyle diyor sizin de hükümdar olarak Osmanlı Devleti'nin de gücünü kudretini diyor herkes görsün. O dönemde Avrupa'da bizim Konya kadar yere sahip olmayan dandikten derebeyleri var. Onların bile arkadaşlar devasa şatoları, devasa sarayları var. Mimarlar diyor ki şöyle biz de diyor çok katlı, güçlü, kuvvetli bir yapı yapalım. Fatih diyor ki hayır. Halka diyor tepeden bakan bir saray istemiyorum. Bakın ne kadar ince, ne kadar naif düşünüyor. Ama efendim diyorlar gücümüzü, kudretimizi dünya görmesin mi? Avrupalılar görmesin mi? Fatih Sultan Mehmet diyor ki güç kudret bununla gösterilmez diyor. Gücümüzü kudretimizi görmek isteyen diyor Sahn-ı Seman'a gelsin. Orası diyor dünyanın en büyük bilim merkezi haline geldi. Güç kudret bilimdedir diyor. Anlamayan tophaneye gelsin, tersaneye gelsin diyor. Güç kudret savaş gemisinde, topta, askeri teknolojidedir diyor. Fatih'in bakış açısı farklı derken biraz önce sonraki dönemlere göre kastettiğim şey buydu işte. Halka tepeden bakan bir saray istemiyorum diyor. Bu yüzdendir o tek düze olan kısım. Arkadaşlar evet içeride vardır böyle altın varakların olduğu, işte hep şaşayla anlatanlar var. Hocam siz de pek şey yaptınız demeyin. İçeride vardır. Altın varaklar var, kapı süslemeleri var, sedefli kapılar var. Çok güzel ve çok değerli sanat örnekleri vardır. Ama halkın gözüne batırılmamıştır. Evet. Fatih Sultan Mehmet ve Topkapı Sarayı ile ilgili neredeyse görmüş kadar oldunuz değil mi? Aradan da bunu çıkarmış oldunuz. Neredeyse görmüş kadar oldunuz. Topkapı'nın özellikleri de bunlar arkadaşlar. Topkapı'nın kısımları ile ilgili aslında anlattığımız orada Birun, Enderun, Harem-i Hümayun gibi kavramların karşılıklarını bilmeniz de size farklı sorularda da yardımcı olacak. Mesela öğrenci seçiminde, devşirmede öğrenci saraya alınır diyoruz. Orada saray dediğimiz yerin Enderun olduğunu bazen sorularda bilmek gerekiyor.
Şöyle bir bakayım. Artık Osmanlı'da sarayla işimiz bitti sevgili arkadaşlarım. Geldik Divanı Hümayun'a. Ama Divan-ı Hümayun uzun bir konu. Bunu komple başka bir videoya böleyim. En azından kısım kısım kalmasın. Evet, eğlenceli bir video oldu bence. <laughs> Güzel bir video oldu. Bir sonraki videomuzda Divan-ı Hümayun kısmıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Ara vermeyin. Bağını sağlayarak artık şu merkez yönetimini bitirelim. Görüşürüz. Kolay gelsin.